Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İngiliz mimarlık ofisi Carbogno Ceneda tarafından tasarlanan Angle Evi Londra'da yer alıyor. Ofis ortamını ev hayatını ortak paydada buluşturan yapı, sahibine verimli bir çalışma ortamı sunmayı hedefliyor. Bu doğrultuda iç mekana çok sayıda niş entegre edilerek verimli bir alan yaratılmak amaçlanmış. Yapı malzemesi olarak tercih edilen gri tuğla kaplama tasarıma modern bir ruh kazandırıyor. Kapı pervazları ve cam çerçevelerine uygulanan kırmızı renkle tasarıma hareketli bir geçiş kazandırılıyor. Angle Evi fonksiyonel tasarımı ve entegratif kullanım alanıyla sahiplerini iç huzura doğru bir yolculuğa çağırıyor. Avusturyalı mimarlık ofisi Christian Tonko tarafından tasarlanan Avlu Evi Avusturya'da yer alıyor. Engebeli arazisiyle dikkat çeken yapı Ren Vadisi'nin doğu yamacında konumlandırılmış. Doğanın tüm mistizmini evin içine taşımaya amaçlayan yapıda pencere kullanımı maksimize edilmiş. Böylece manzarayla bütünleşen ferah bir ortam yakalanmış. Evin planı U formuna getirilerek geniş bir veranda kullanımına olanak sağlanmış. Doğal ışıktan maksimum verim elde etmek maksadıyla ev kuzey cephe boyunca yönlendirilmiş. Bu sayede tasarıma mekansal bir süreklilik kazandırılıyor. Avlu Evi, eşsiz manzarası ve aydınlık formuyla doğa ve mimari arasında samimi bir diyalog kuruyor. Endonezyalı mimarlık ofisi Wana tarafından tasarlanan DC-20 evi Jakarta'da yer alıyor. İki çocuklu bir aile için tasarlanan yapının ana teması kolektif bir yaşam olarak benimsenmiş. Bu doğrultuda sınırlar ortadan kaldırılarak ortak vakit geçirilebilecek samimi bir aile evi yaratılmış. İç mekan tasarımında yerel yapı malzemeleri kullanılmış. Bölgenin etnik kimliğine uygun mobilya düzeni benimsenmiş. Oda geçişlerine tercih edilen ahşap ızgara panellerse mekana panoramik bir görüntü kazandırıyor. DC-20 evi kolektif ortamı ve hareketli kişiliğiyle hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir tasarıma da işte böyle imza atıyor. İspanyol Mimarlık Ofisi Jarmendi Cordero tarafından tasarlanan Taş Kilise Evi Sparut'da yer alıyor. Eski terk edilmiş bir Rönesans kilisesinin renove edilmesiyle tasarlanan bu yapı nostaljik çizgisiyle de dikkat çekiyor. Eski yapının tüm taş duvarları muhafaza edilerek modern dokunuşlarla ev hayatına entegre edilmiş. Böylece avantgard bir tasarım oluşmuş.
Geniş tavan sistemi ve kubbeli çatısıyla hem ferah bir ortam oluşturulmuş hem de tasarımın rustik ruhuna gönderme yapılmış. Taş kilise evi mistik tasarımı ve nostaljik çizgisiyle benzerlerinden de ayrılmayı böyle başarmış. Portekizli mimarlık ofisi FCC Arquitetura ve Paulo Lobo tarafından tasarlanan Restoran Sela, Madalena'da yer alıyor. Sahil şeridinin hemen yanında konumlandırılan yapı muhteşem manzarasıyla da dikkat çekiyor. İki ayrı bloktan oluşan yapının kuzey cephesine yerleştirilen silindir binayla hem manzaradan maksimum verim alınmış hem de çağdaş mimarinin esintilerinden yararlanılmış. Modern duruşuna tezat oluşturmak maksadıyla iç mekan tasarımında taş duvar, ahşap zemin kaplaması ve oymalı cam sistemi tercih edilmiş. Böylece modern ve nostaljik olan arasında köprü oluşmuş. Restoran Sela eşsiz manzarası ve sentez mimarisiyle keyifli bir deneyimin de ilk durağı olmayı böyle başarmış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.